Konuşmalarını yapmak üzere Bilecik Milletvekilimiz Sayın Bahattin Şeker'i davet ediyorum.
Çok kıymetli dava arkadaşlarım, aramızda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli il başkanı, ilçe başkanı, yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, yöneticileri, çok sevgili muhtarlar, hanımefendiler, beyefendiler, bu mübarek Ramazan ayının bu güzel gününde bizleri buraya toplayan ve bu güzel yemeği veren çok değerli il başkanımıza, yöneticilere hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Evet, bu güzel ay rahmetin, bereketin, merhametin bol olduğu bir ay. Birliğimizle, beraberliğimizle, sevgiyle, hoşgörüyle, yardımlaşmayla geçirdiğimiz bir ay. İnşallah Yüce Allah katında kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, ettiğimiz dualar, okunan Kur'anların hepsi Allah katında kabul olur. Bu Ramazan ayında çok siyaset konuşmamak lazım ama bugün bir şeyi Müslümanlar olarak hatırlatmakta yarar görüyorum. Bakın, geçen sene Ramazan ayında Suriye'yi konuşmuştuk. Ondan 2 sene önce Irak'ı konuşmuştuk. Bu Ramazan ayında da Mısır'ı, Libya'yı, Tunus'u konuşuyoruz. Cezayir karışmak üzere. Ne yazık ki eş başkanlığın bizde olduğu, Sayın Hükümet Başkanı'nın bizde olduğu bu Büyük Orta Doğu Projesi'nde yapılanların hepsi Müslümanlara karşı yapılan bir oyun. Hepimizin iyi düşünmesi lazım. Artık birbirlerinizle savaş değil, kendi iç ülkelerindeki savaşı seyrediyorsunuz. Mısır'da binlerce Müslüman birbirine savaşıyor. Cezayir'de kardeş kardeşi vuruyor. Tunus'ta muhalefet lideri öldürüldü. Tunuslu insanlar birbirlerini katlediyor. Evet, sıra nereye geliyor? Suriye'de 1 milyon kişi ülkeyi terk etmiş. Çoğu da bizim ülkemizde, yazık. Irak'ta binlerce kişi ölmüş. Afganistan'da binlerce kişi ölmüş. Yapılanlar işte bu birbirine kırdırılan Müslümanları seyrediyoruz hep beraber.
Evet, ne Avrupa'nın ne Amerika'nın hiçbirinin gözünde bu İslam ülkelerinin karışıklığı ne yazık ki göz ardı ediliyor. Ve sırada gele gele Türkiye'ye gelmeye başlıyor. Evet, Türkiye'de de olanları sessizce seyrediyoruz. Sanki Batı ile Doğu ayrıldı, Güneydoğu'da ayrı bir hukuk, ayrı bir gözlem, ayrı bir polis teşkilatı, ayrı bir hukuk mahkemeleri ve burada insanlar demokrasiden 6-7 senedir Batı'da hapishanelerde daha mahkemesi görülmezken orada belinde bombalarla, el bombalarıyla, Kaleşinkov'la, tabancalarla insanlar artık çarşıya pazara iniyor. İnsanların yeni mezarlıkları oluyor. Yeni çalışmalar yapılıyor ve hiçbir kimsenin sesi çıkmıyor. Kötümser olarak söylemiyorum ama işi de bizleri de karıştırmaya doğru geliyor arkadaşlar. Büyük Orta Doğu Projesi'nde karıştırılmayan iki tane ülke kaldı. Birisi İran, birisi de Türkiye. Evet, bizlerin hepimizin çok dikkatli olması lazım. Önümüzdeki günlerde Türkiye'nin iki tane önemli sorunu olacak. Birisi Amerika'nın kendi çapında oynadığı bu FED olaylarından sonraki ekonomi durumu. İkincisi de Türkiye'yi bölme konusu. Bakın laik, anti laik. Bakın aynı şey Suriye'de uygulanıyor. Evet, Alevi-Sünni ayrımı, Türk-Kürt ayrımı, bütün bunlar sıra buna geliyor. Ve şunu özellikle söylemek istiyorum. Bunu Türkiye'yi idare edenler de böylece seyrediyorlar bu Müslüman katliamlarını. Burada hepimizin çok dikkatli olması lazım. Ramazan ayı hoşgörü, sevgi, dostluk, kardeşliğin, barışın olduğu bir ay. Ama burada bu milletin bir ferdi olarak, evladı olarak hepimizin çok dikkatli olmamızı bu akşam sizlere dikkat çekmek istiyorum. Ben bu güzel günde bu yemeği düzenleyen arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Emeği geçen, çalışan ustamıza, arkadaşlarımıza, buranın mülk sahibine teşekkür ediyorum. Ve burada sözlerime son verirken de Kadir Gecenizi ve önümüzdeki bayramınızı kutluyor. Hepinize sevgi, saygı, sıhhatli günler diliyorum. Sağ olun.